Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Canik Müftülüğü Gençlik Koordinatörlüğü olarak icra ettiğimiz Bir Soru Bir Cevap programına hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz, ölümü temenni etmek caiz midir? Sorumuz bu. Kıymetli kardeşlerim, bizler insan olarak bizi yaratan Allah Azze ve Celle kulluk için yaratmış. Bu kulluğumuzdaki samimiyetimizi de ölçmek için bizlere imtihan kalemleriyle değişik değişik konularda bizi imtihan etmek için başımıza belalar, musibetler, zorluklar, darlıklar, bazen genişlikler sabredebilmek veya şükredebilmemizi denemek için değişik şekillerde bizler Allahu Teala imtihan edeceğini ilahi kitabımız Kur'an'ın Azimüşşan'da bizlere belirtmiş ve bildirmiştir. İşte bunlardan birisi de imtihan dünyasında olan insanoğluna bazen peygamberlerin de başlarına geldiği gibi kıssalarda, Kur'an-ı Kerim'in kıssalarında anlatıldığı gibi görürüz ki Hz. Eyüp Aleyhisselam'ın hastalıkla imtihanı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve diğer peygamberlerin yurtlarından, doğdukları mekanlardan, memleketlerden mallarını, mülklerini bırakıp başka ülkelere hicret etmek zorunda kalmaları gibi evlatlarıyla, eşleriyle, mallarıyla, canlarıyla imtihan edildiklerini Kur'an kıssalarından görürüz ve onları Allah bize ibret alın diye, sizin de başınıza geldiği zaman böyle davranın, bunlar size rol model olsun diye bizlere anlatmıştır. İşte bu sorumuzun cevabı olarak da insanoğlunun başına çekilmez, dayanılmaz derecede hastalıklar gelebilir. Acılar katlanamayacak derecede, insan vücudunun direnç noktalarına zorlayacak derecede acılar yüksek olabilir. İnsan artık çaresiz kendini hissetmeye başlayabilir. O çaresizlik içerisinde şeytan ona gelir, Allah'ın haram kıldığı şeyleri fısıldar. Ölümü temenni ettirir, intiharı temenni ettirir ve bunu yapmayı düşündürtürür değişik yollarla. İşte İslam buna şöyle cevap veriyor. Ölüm geldiği zaman, ölüm isteğiniz geldiği zaman acılardan dolayı, katlanamadığınızdan dolayı o size şeytandandır, ona uymayın, ona tevessül etmeyin, ona kulak asmayın der genel mantık olarak. Çünkü İslam ölümü temenni etmeyi Uygun görmez, caiz değildir. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şeriflerine baktığımız zaman bize şöyle bir yol gösterir böyle duruma gelen insanlara. Der ki, eğer sizden birinin başına bir musibet, bir bela gelir de bundan dolayı bu sıkıntılardan ötürü ölümü temenni etme gibi bir istek gelirse bunu yapmasın. Ölümü temenni etmesin. Ya ne desin? Şöyle desin. Şayet ölümü isteyeceğine olağanüstü bir darlık içinde kalırsa o zaman Allahu Teala'ya Allah'ım benim için yaşamak hayırlı olduğu müddetçe beni yaşat. Benim için ölüm hayırlı olduğu vakitte beni öldür diye Allah'a böyle nidada bulunsun diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize böyle yol gösteriyor. Özetle ölümü temenni etmek caiz midir sorusunun cevabında Müslüman başına gelenleri ne yapacak? İmtihan olarak görecek. Ölüm derecesinde bir sıkıntıya dahi düçar olsa bile orada ölümü istemeyecek. Bu caiz değildir. Allah'a sığınıp Allah'ın kaderine kendisini teslim edip acılarını da dindirmesi için Rabbine dua edecek. Asla kulluğundan vazgeçmeyecek. Allah'ın haram kıldığı bir şeye tenezzül ve tevessül etmeyecek. Rabbimin selamı üzerinize olsun. Allah bizlere böyle durumda kalmaktan bizleri muhafaza buyursun. Hastalık dönemleri içerisindeyiz. Üzerimizdeki virüs belasını da, virüs imtihanını da, virüs hastalığını da bir an önce kaldırsın ve hastane köşelerinde ve evlerinde şifa bekleyen kardeşlerimize de Rabbim şifalar lütfetsin. Allah'ım sizlere sağlıklı, afiyetli günler nasip eylesin. Allah'a emanet olun.